Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bölüme hoş geldiniz. Bugün yine Kopernik pizzacımızla insanları dolandırıyoruz, insanları kazıklıyoruz. Devam edelim. Daha sonra abi. Hadi bakalım girelim. 5. gündeyiz bu arada. Sula bakayım şunu da, şu hatunun verdiği şeyi. Merhaba, sucuklu bir şey. Sossuz olsun ama tamam hadi. Hemen abi sossuz olsun. Gıcıklık değil mi? Şöyle şöyle. Ne gerizekalılar var şu devirde. Vallahi ne malsınız ya. Sossuz pizza ne ama anasını satayım. Nasıl bir şey ya? Korku oyunu dedim ki. Bu arada. Çekmeyeceğim dedim bak. Çekmeyeceğim dedim. 260 izlendi. Allah'ım. Yani <laughs> ya ben ya kork yani niye acı mı çekeyim abi? Sus lan sus. Allah'ın komünisti. Eşit dağıtılsaymış. Allah Allah. Kapitalizm lan. Tamam okey. Peynirli pizza istemiş ablamız. Ama yarısı sucuklu demiş. Hemen öyle sınırımızı çekelim. Aynen yapıştır hadi. Ay ay hadi bakayım. Oğlum nerede kaldı? Heh. Şöyle hemen dörde bölelim. Hadi al. Yeme de yanına yat ablam. Annemsin he. Yaşasın ben. Sossuz ve peynirsiz sucuklu pizza alalım. Bir dakika ya. O pizza değil ama ya. Neyse abla sen bilirsin. Gıcıklık değil mi lan? Gıcıklık değil mi? Sırf zevk alma diye pizzadan biliyor musun? Yoksa yani hiç. Bu arada yok mu? Tamam kapat yeri boş ver ya. Hadi hocam hadi hocam. Pizzayı da açalım bir sonraki sipariş için. Hadi bakalım hocam. Yani ekstra çıtır olsun dedi ya. Pardon ya. Çok pardon vallahi ya. Vallahi saçma sapan da almış, kabul edemem. Git lan kabul edemiyorsan. Git karşıdaki pizzacıya. Allah Allah ya. Sonra soslu pizza istiyorum ya da boş ver, yarısını sucuk da koy. Peynirsiz. Tamam okey. Salak ya. Tam bir salak ya. Tam ayı ya. Öyle var ya. Obez ya. Heh, hadi bakayım. Bak sana bol koydum ha şişman. Ay, ay. Hadi bakayım hocam. Maalesef yeni bir korku oyunu da çekeceğiz bu arada. Yani Allah kahretsin diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Şu domuza şöyle güzelce bölelim de. Al götür hadi al. Hadi al. Lan. Git lan buradan çık. Dükkandan çık.
Yarı sucuklu yarı peynirli pizza. <laughs> Alabilirsin tabii canım ya. Ne diyordu lan, duymadım. Yarı sucuklu yarı peynirli. Tamam, okey. Şöyle. Allah kahretsin. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Tamam şşş, çaktırmayın çaktırmayın. Yanlış anladık abi. Olabilir ya bu tür şeyler lütfen. Yani bu tür şeyleri göz ardı edebiliriz bence yani. Ben sana bir kere bol malzemeli koydum ablam. Sıyır peynirin öyle ye yani. Mantıksız mantıklı değil miyim? Sıyır peynirin öyle ye kardeşim. Yani dedim denedin en azından. Evet denedim. Beğenmiyorsan defol. Efsane yeri bir pizza. Öf, boş yapma ya. Bir kardeşi. Of, ne boş yapıyorsunuz ya. Ne boş yapıyorsunuz. İtalyanların hepsi böyle ya. Abla benim mesai bitti bu arada. Haberin olsun. Benim mesai bitti. Bak sana ayetan yapıyorum. Bu arada Berduş'a doldurduk. Parasını veren az koyuyoruz. İşte biz de böyleyiz. İşte biz de böyle delikanlıyız aga. Hadi bakayım. Oy nasıl böldüm ama. Hadi defol. Neden yanlış şeyde dilimlendin? Kaç dilimledin ki sen bana ablam? Canım ya, canım ya. Yerim seni ya. Şişman herif ya. Ya canım ya. Şöyle. Kardeşim evsizlere yardım edeceksin. Bol sucuklu sen seversin hadi hadi hadi. Ama bu kez iki kere pişirmeyeceğim. Hayatımı çaldın sen benim. Sen de inşallah bize güzelliğin dokunur yani. Şöyle hemen dilelim şu amcamızı da. Heh. Bak. Karşıda bir tane şerefsiz var, tamam mı? Onun dükkanını taşlar mısın kral ya bak. Rica ederim kral, rica ederim. Yesin adam ya. Vallahi yazıktır ya. Adam yazıktır, günahtır ya. Yani işe çalış ya bende. Değil mi? Bak malımız nasıl bereketlendi. Reklam. Allah belanızı versin. Yine mi ya bu? Yine mi bu reklam ya? Ya cinsiyet değiştirme ameliyatı ne birader ya? Bu ne ya? Ya bu yapımcının oyunlarının cidden Allah belasını versin. Çok kötü oyunlar yapıyorsun. Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl bir oyun ya? Ay, ay, sonraki gün hadi. Yo bir dakika dur. Tamirat yapalım, bir şey olmaz ya. Sosisli, mantarlı al abi, bir şey olmaz. Zaten mecbur alacağız. Tamam bunu alalım. Şöyle geri alla gerek yok yani. Malzeme rehberine gerek yok. Yaz saati uygulaması, bunlara gerek var mı ki yani?
Şöyle dekorasyon olarak gerek yok dekorasyona bu arada şimdilik yani. Çünkü bunlar çok pahalı cidden. Oğlum bayağı pahalıymış be. Oğlum harbi çok pahalıymış ya. Ana gün özel garipmiş. Event büyük ihtimalle de yükseltmeler. Ne yapalım şimdi? Paramız yok ki başka alacaktan. Tamam devam. Sonraki gün sonra. Gerek yok sonraki gün. Bir dükkanımıza masa sandalye aldık abi. Belki daha çok kişi gelir. Daha güzel olur. Şey gibiyiz şu anda zaten. Merdiven altı pizzacıyız. Bak çok tatlı oldu şu an dükkan. Yağmur yağıyor dışarıda. Çok güzel lan. İki mantarlı pizza. Teşekkür ederim. Ama ne? Ne diyorsun lan? İki mantarlı pizza okey. Şöyle iki tane slotumuzu açalım. Hemen iki tane mantarlı pizzan yollanıyor kardeşim. Ha, şöyle mantarlarınızı döşeyelim. Size döşemeden lütfen defolup gidin ama buradan. Hemen abi. Şunu da yolla, şunu da yolla. Yani oğlum şunu da yolla ya. Heh. Ne deliyle uğraşıyoruz ya. En azından bak berduş eleman kendini iyi ifade ediyor. Bunlar edemiyor da. Bence güzel abi. Yani hiç yoktan iyidir. Hadi bakayım. Al defol. Söyleyecek pek söz yok. Yani ne niye beğenmedim ki sen şimdi? Ne yaptım yani ben? Peynirsiz ve mantar hiç birbirine uymuyor be kardeşim. Ne yapayım oğlum, bana ne? Allah Allah, peynir ve mantar hiç birbirine uymuyormuş. Kardeşim deme. Kardeşin nereden oluyorum ben senin? Ya hayırdır? Doğru değil miyim hocam? Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Biraz hızlı, biraz hızlı. Biraz seri ya. Bir 125 altın biriktireyim de şunu hızlandırayım vallahi ya. Tamam sossuz biraz olmayabilir ama vallahi bak depoda çocuklar bitirmiş ya sosu vallahi bak ondan dolayı az oldu. Sen evde dağıt kendin. Ya çok yani önce o boğazına bak lan. Allah Allah. <laughs> Evet duymak istiyorum. Pizza sosunu istemiyorum boş ver. Vay. Pizzan soğumasın mı? Tamam okey. Ha pizza soğumasın ha tamam. Şerefsiz. Al tamam hadi. Al. Al lan defol hadi defol. Hadi. Allah'ın belası. Yürü git lan. Çık lan dışarı. Çık. Şerefsiz. Kel kafana tükürdüğün. Namussuz ya. Şu an hayatım karmakarışık. Bana yardımcı olur musun? Evet olur. Anasını satayım. Burası da şeye döndü ya. Aşevine döndü lan. Şöyle bak sana o berduş eleman en azından tatlı. Sen tatlı da değilsin yani. Ya da yok şöyle. Sana da yapalım şöyle. Ama sana da sosis mantar koyacağım. Çünkü bugün zarara girdim valla baba. Ya kusura bakma bugün zarardayım. Yoksa sana da verdim de. Vallahi zarardayım ya. Çok zarardayım ya.
En az 7 lira zarardayız zaten. Bugün kar bile edememiş olabilirim yani. Sen direkt evde sarıp yersin şey gibi. Evin de yok ki gerçi. Teşekkür ederim, hadi görüşürüz. Vallahi var ya, aşevine döndü buraya. Başarımın kilidi açıldı. Selam Altın Abi. Selam evlat. Bu oğlum Benjamin. Sana dükkanından patates şahsen ne? Selam evlat. Oğlum Benjamin. Bu arada benim adım Jamison ama herkes bana Jami'dir. Bana ne abi? Sanırım bugün peynirli bir pizza yiyeceğim ama yarısına biraz sosis ilavesi. Ya ne diyorsun abi? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun abi? Kafamı şey yaptın ya. Peynirli pizza istiyorsun, yarısını kahvaltı yiyecek misin? Midene sokayım o zaman ben senin yani. Git evde sucuklu yumurta yap ye yani, değil mi? Mantıklı değil mi arkadaşlar ya? Şu son siparişimiz olsun bari. Paket atalım. Ya bugün bitirsin ondan sonra yani. Bitti zaten. Allah'ın belası adam ya. Senin ben midene tüküreyim ya. Harbi ya. İğrenç insan ya. Bir şeylere eksik olduğunu düşünüyorum. Hadi lan. Yiyeceksin zaten. Fakirsin belli. Bir para ver dedi, kendini süs zannediyor. Namussuz. 11 lira tam güzel, yine kar etmişiz. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.